Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üzücü bir olay da paylaşacağım. Arkadaşlar, az önce Adopt Me'ye girdiğimde gördüğüm şeye şaştım. Arkadaşlar, siyah oyunda takipçileri oyunda ama ama, ama ben de onun takipçisi olduğumda beni beni birisi anladığı petlerini gördüğümde üzgünlükten şaşkınlığa döndüm. Sizler de görseydiniz de şaşırırdınız. Derdiniz ki burada, burada ne zamandır oynuyor. Oynuyor, şey yapıyor diyor. Diyordur, diyor, yalan atıyor diyordur. Diyenleriniz de olursa arkadaşlar hesabına baktım. Öyle üzüldüm. Arkadaşlar, hesabımda gördüğümde manzara bildiğin dehşet. Arkadaşlar, iki, bir, iki bir tane petin peti var zaten. Tane hepsi ne legendary ne de ne de rare yani. Bunu da söyleyeyim size de. Arkadaşlar, ben bir de buradaki aradığını söyleyeceğim diye bir tane duyurum var. Arkadaşlar, canavarın siyah oyunlarını kanalına kanalından da YouTube'da kanalım içinde içinden bir şey rica ede, ediyorum da. Buradaki buradaki videoyu siyah oyunda kanalda izlesin. Arkadaşlar bana bana, bana Roblox yardımı videolar için için yani ben de benim aklımdan bir tane onun gibi bir tane grup açmak var. Bakın göstereyim isterseniz grubu. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane de ne sıkıntım da var. Var derken siyah oyunda oyunda kanalı kanalında derken siyah oyunları kanalında da followlayın demişler. Oyunlarımıza girmek için. Ben de followladım ama ama giremiyorum. Arkadaşlar Discord'dan da trade serverlarına giriyorum aralarda. Adı sırada. Bakın arkadaşlar falan. Bakın. Peki siyah oyunlarında ben şeyin ben iki dört tane kişi followladım. Arkadaşlar.
Lütfen yani bana da Robux uygulamasını isterim. Arkadaşlar adı Adopt Me'de Mide'inde de herkesinize bir tane. Ben birazdan da para on bir birazdan para da alıktan da herkese herkese yumurta dağıtmayı düşünüyorum. Kendim, kendime de iki tane almayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar şu anda giriyor. Hadi ya. Arkadaşlar neyse onu anladım, anladım istiyorum arkadaşlar. Bakın endeks sonunda girdiğim oyunda zaten Adopt Me. Arkadaşlar. Söyleyeyim. Arkadaşlar Adopt Me'de yani kendinize server almak da istiyorsanız sanızlarını göstereyim bakın. Benim serverlar belki bedava. Arkadaşlar ben de şaşırdım da gördüğümde ben de bilmiyordum bunu. Kendime bir tane server açtım. Arkadaşlar kendime ait. Bakın arkadaşlar döndür şu şuraya tıklıyorsunuz da kendinize böyle server açıyorsunuz. Bakın. Bakın şu şuraya çevirseniz de senizde göre anlarsınız. Arkadaşlar serverlar bedava diyor bildiğin. Ben de ben de ki bun, bunları kullanarak da kendime server açtım. Oradan da güne gidip de her gün her gün yani petlerimi falan da yumurtalarımı oradaki serverlara girip girip de hızlıca kanını kasmak istiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar serverıma da girebilirsiniz de burada. Arada ben, ben bana followlayanlar ya da arkadaşlık atanlar benim oyunuma girsin. Girebilirler. Söyleyeyim. Arkadaşlar bir tane daha da duyurum var. Arkadaşlar yanındaki. Peki bu zamanlar bu zamanlarda herkese herkesin de ve mesela bir birisi şey yapıyor şey yapıyor, yapıyor yani ki diyeyim, diyeyim ki gelen geldiğine baş, başkanın da karakterinin aynısını yapıp yapıp insanları dolandırıyor. Arkadaşlar ben de buna da buna da da duyuru yapayım. Arkadaşlar da gerçek olduğunu anlamak istiyorsanız sanızlarını trade tıkla tepeden iş yapın. E, ev, evine bakın falan. Arkadaşlar oyundan da ben de oyundan da insanlara bakma yerinden de bakın. Bakın nerede siyah da oyunda girmiş mi falan. O yüzden arkadaşlar ben başka duyurum yok.
Arkadaşlar Roblox'ta bugünlerde girerim ben de çok. Peki sizler de gelin. Söyleyeyim. Arkadaşlar YouTube'da kanalıma da, kanalıma da abone olun. Yapacağınız tek bir şey arkadaşlar şu. Ama basitten anlatayım ben. Arkadaşlar yani buradaki videoları yaparken zorlanıyorum. Bakın arkadaşlar en sondaki video on altı kişi izlemiş. Bakalım kaç tane kaç tane like almış? Bir. Zaten onu da ben de attım arkadaşlar. <laughs> Kendimden utandım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ondaki altı saniye kişi, kişi izliyor. Hem de kanalımıza abone olmuyor. Tek izleyikli çıkıyor. Arkadaşlar yani bunu bunu bunu, bunu istemem. Peki söyleyeyim arkadaşlar. İstemem yani. Ben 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 bunları görünce çok da üzülüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımızda peki videolarda peki arkadaşlar yani buradaki videoları yaparken zorlanıyorum arkadaşlar. Ama Mobizen Mobizen iyi ki var arkadaşlar. Böyle videolar yapabiliyorum. Arkadaşlar yani kanalımızda şu ana kadar bir sürü var. Arkadaşlar da bakın on iki görüntüleme, on dört görüntüleme, bir sürü videolarımız var. Arkadaşlar bunları söyleyeyim. Arkadaşlar yani de şunları yapın. Birinci yapacağınız şey, durun şunu çekin. Bunu yapacaksınız. Sonra sonra gördüğünüzde şuradaki abone abone olduğunların yerinden de yerinden abone olacaksınız. Sonra sonra şuradan da da güzel de bir de, de yorumlar yapacaksınız. Bu kadar arkadaşlar yani. Arkadaşlar yani bu buradaki videolarını da yapılırken çok da uğraşıyorum. Arkadaşlar o sessizliği, yani buradaki videoları sessizlikle yapıyorum arkadaşlar. Bazen odaya birileri giriyor falan. Videoları kesiyorum. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çok da zorlanıyorum da buradaki videoları yaparken. Lütfen arkadaşlar emeğimi emeğimi boşa da içinde çıkarmayın arkadaşlar. Arkadaşlar peki like atın, yorumlar atın. Adından da, da abone olun da arkadaşlar kanalıma da da Arkadaşlar inşallah siyah oyunda buradaki yani videoyu izlesin. İzlesin de vererek de bana, bana biraz da Robux yollasın arkadaşlar. Şöyle, şöyle beş yüz Robux verin bir bile yeter. Ben de, ben de ondan, ondan ara para da alıp alıp ben de hepinize arkadaşlar siyah oyunlar olan da herkese, herkese yarın yarın da atın, atarsa ne zaman atarsa o günde andayım yumurta alacağım. Alacağım ve vererek hepinize dağıtacağım açık. Arkadaşlar. Ne çakarsa Golden Unicorn mu mu falan arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye.